Selam arkadaşlar, Sarelleniz geldi ama bu sefer tek gelmedim. Bugün Ceren'le, hepinizin tanıdığı Cerendirella ile bir kreatörle tam 24 saat geçireceğiz. Bakalım neler yapacağız, oyunlar oynayacağız, takas yapacağız, evini gezeceğiz. Ama öncelikle şu üstümüzü bir değiştirelim. Ceren'in muhteşem kombinleri yanında bir tık parlamamız <laughs> gerekiyor. Evden çıkmadan ağzımızı biraz tıkıştıralım. Şimdi ben Ceren'e dedim ki Ceren, ben senin evini hiç görmedim. Önce bir evini ziyaret etmek istiyorum. Ondan sonra ne yapacaksak yapalım. Tamam dedi. Şimdi bizi bekliyor Ceren. Bir gidelim. Birlikte evini bir ziyaret edelim. Nasıl bir evi var? Bir kreatör evi nasıl olabilir? Önce bir evini görelim. Ondan sonra da artık ne yapacaksak yapacağız. Şimdi şu havayı da bir gündüze sabitleyelim. Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Bakalım. Takasta benim ona verebilecek hiçbir şeyim yok. Ama Ceren'in bunu idare edeceğini biliyorum. Oyuna henüz yeni başlamış biri olarak ona destek olacağını da eminim. Şimdi binip bir yanına gidelim Ceren'in. Ama Ceren bana dedi ki Sarelle tamam gel evime ama ben evimi düzenlerken sen bunu bana teklif ettin. O yüzden evimde şu an fazla bir şey yok. Henüz eşyalarımı yerleştirmedim. Ben de dedim ki Ceren, olsun Ceren'cim sıkıntı yok. <laughs> Senin evini dıştan görsek de yeter. Büyüklüğünü görsek de yeter. Tamam dedi, bir gel düzenledikten sonra tekrar evini ziyaret edip bir incelemek de istiyorum açıkçası. Bu arada arkadaşlar kreatörlerin evlerini ve hesaplarını gördükçe kreatör olmak için deliriyorum. Arkadaşlar bana destek olun lütfen, abone olup bol bol like atıp yorum yapın. Şu yeni hesabıma da Sarelleniz de kreatör olarak aranızda bir video paylaşsın. <laughs> Şimdi Ceren'i bir çağıralım bakalım nerede, ya da biz onun yanına gidelim. Burası bayağı kalabalık. Ceren'in burada olması gerekiyordu ama sanırım video çekerken çok fazla kişi başına geldiği için biz yalnız olacağız. Ben onun yanına gideyim, o beni bekliyor. Evet Ceren'im <laughs> geldik. Aşkım Ceren'im, kalpler sana. Hemen bir kalp atalım, bir selam verelim Ceren'ime. Arkadaşlar bakar mısınız? İsminin duruşu bile havalı. <laughs> Ben de kreatör olmak istiyorum. Ceren hemen havalı arabalarından bir tanesini çağırdı. Beni evine şoförlük yaparak götürecek. Gidelim bakalım. Bu arabadan ben de istiyorum. Bir bakalım, hiç bakmamıştım. Bu mağazada nereden alınıyor? Ben de alacağım arkadaşlar bu arabadan. Hem de uçuyor. Bayağı havalı. <laughs> Ay çok güzelmiş. Bir inelim bakalım. <gasps> Gördüm. Arkadaşlar benim balık kulübesi evinden sonra Ceren'in evine bakar mısınız? <laughs> Uzay mekiği, evet, evden sonra bayağı bir lüks geldi bana. Arkadaşlar burası ev değil. Burası ev değil. Burası küçük PKXD, mini PKXD alanı.
<laughs> Burada bir Sky admin falan ve oyunlar eksik. Gerçekten inanılmaz, çok güzel. Zaten dedim ya, Ceren bu evi henüz düzenlememiş. Sadece petlerin buraya mini mini küvetlerini ve havuzlarını koymuş.
Oo.
<laughs> Ben de yüzebilirim bence bu havuzda. Çok güzel, bayıldım. Buraya eminim bu eşyaları yerleştirdiği zaman çok güzel olacak burası. O zaman da geliriz. Bakar mısınız şu alana arkadaşlar? İnsan burada hiç çıkmak istemez ki.
Oo.
Ne yapacaksın? PKXD alanına gidip de oyun oynayalım. Aa, oyun oynayalım diyor Ceren. Tamam. Bir oyun oynayalım bakalım arkadaşlar. Hangi oyunu oynayacağız? Şimdi Ceren'i takip ediyorum. Buradan çıkıp oyun oynamaya gidiyoruz. Ben kesinlikle karar verdim arkadaşlar. Girip böyle en pahalı paketler neyse bir sürü bir sürü elmaslar, altınlar falan almam lazım. Benim bu arabalardan neden olmasın, bu evlerden neden bende olmasın? Yani istiyorum ama eğer başarabilirsek, <laughs> alabilirsek Sarelle'nize de bunlardan alalım. Şimdi oynayacağımız oyun sanıyorum böyle Crazy Run gibi falan bir şey değil. Ne olduğunu da bilmiyorum. Daha önce de hiç oynamadım. Ceren'le ilk defa oynayacağım. Bir gidelim bakalım bizim için seçtiği oyun ne? Ne oynamak istiyor Ceren? Onu görelim. Kimsenin olmadığı yerde de oynamak pek güzelmiş. <laughs> Beni arabadan nasıl attı görüyor musunuz? Bak bak sen bak Ceren'e bak. <laughs> Beni fırlattı gitti ya. <laughs> Aa, arkadaşlar Fashion Star oynayacağız. Tamam. Ama bu oyunun nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum ama daha önce bir videoda görmüştüm. Sanıyorum böyle kıyafetlerimizi falan seçip böyle bir mini defile gibi bir şey yapacağız. Tamam, yapalım. Ben genelde böyle çok zamanla yarışırken böyle kombin yapma konusunda çok iyi değilim. Artık bakalım peşlerine takılırız buradakilerin, Ceren'in falan. Onlar ne yapıyorsa <laughs> ondan yaparız. Ceren şu an bana gülüyor çünkü bu oyunu oynamayı bilmediğimi ya da daha önce oynamadığımı biliyor. Sana sevgilerimi iletiyorum. <laughs> Umarım benden güzel bir kombin yapmazsın. Ne oldu bize böyle? Çok çirkin olduk. <laughs> Parıltı. Yani sanıyorum parıltılı bir şeyler istiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada böyle çok parıltılı şeyler yok. Böyle şöyle renkli bir şeyler seçelim. Şimdi zamanla da yarışıyoruz ya arkadaşlar. 140 saniyemiz var. O yüzden biraz hızlı olmak lazım ama benim burada böyle çok da hoşuma giden bir şey yok açıkçası. Bakar mısınız tipime? <laughs> 23 Nisan gösterisine çıkacak çocuklar gibi oldum. Arkadaşlar bu ayakkabı, aa evet bak bu ayakkabı olabilir. Böyle hafif yıldız falan da saçıyor. Benimki de zaten böyleydi avatarım. Bu ne eldiven? Bu korsan pençesi olmaz. Hiç yakışmadı bana. Bir eldiven taktık ama yani burada da zaten başka ayakkabılar var. Ben ayakkabımdan memnunum arkadaşlar.
Yani biraz saç baş falan yaparsak bence güzel olabilir diye düşünüyorum. Bakalım burada yeşiller var. Bu gözlük olabilir. Bu gözlüğü takalım. Bu saç stili bence havalı durabilir. Parıltılı da yani. Bence biraz parlıyor. Burada da böyle daha çok orman kostümleri şeyler var ama bakalım başka ne olabilir? Sanıyorum yan bölmede de üst kıyafetler var. Aa, saç stilleri ve ten var. Ben beyaz olsun diye düşünüyorum ama aslında ten rengi de olabilir. Bu emojileri istemiyorum ben. Onlar benim duruş şeklim galiba. <laughs> Arkadaşlar hiç böyle stilist gibi olmadım. Şu tipime bir bakar mısınız ya? Yani bakalım Ceren nasıl bir şey yapacak? Hiç de denk gelmedim şu an. Bakın Ceren yok ortalıkta. Kim bilir nerede ne yapıyor? Nasıl bir şey yapıyor? <gasps> Bak bu taç çok güzelmiş. Bu ışıldatır bizi. Evet, bu ışıldatır. Bunu alabiliriz. Bir kulaklık takalım. Şu asi stilimizi biraz yansıtsın değil mi arkadaşlar? Burada da saç stili. Aa, bakın bir prenses tacı da var. Onu da takalım. Niye olmasın? Evet, onu da takalım. Eksik olmasın bizim prenseslerden eksiğimiz ne ki? Şimdi bu kısımda ne varmış bir girelim bakalım. Aa, saç stilleri. Aa, bu benim oyundaki saçım çok güzel. Rengini değiştirsek bence bu çok güzel olabilir. Sizce arkadaşlar nasıl oldum? <laughs> Birinci olabilir miyim? Ne diyorsunuz? <laughs> Biraz böyle cadıya benzer bir sokak stili oldu ama şu ten rengimi bir değiştirelim. Beyaz olmasın. Ve evet, zamanımız doldu. Başlıyoruz. <gasps> Ceren'e bakın. <laughs> Biliyordum Ceren'in böyle bir şey yapacağını. Kombin yapma konusunda çok iyi. 5 yıldız hak ettin Cerendirella. Aferin. Vallahi çok güzel olmuş. Bakalım benim kombinim burada nasıl duracak? <laughs> Geliyorum. <laughs> Şu tipime bir bakar mısınız? Bence bu surat ve bu dans bana çok yakıştı. <laughs> Bence ben daha eğlenceli olmuşum. Yani evet, stilist değilim ama parıltılı da değilim ama eğlenceli olmuşum. Aa, birisi daha geliyor. Lydia X'te. Lydia, bu ne hareketsizlik. Şöyle benim gibi biraz kıvırtıp biraz dans edebilirsin bence. <laughs> Neyse, güzel tatlış bir kız olmuşsun. Sana da 3 yıldız veriyorum. Bakalım sıradaki kim? Aa, bu sanıyorum şey mi? Oyunun attığı bir oyuncu mu? Ne bu yani? Anlamadım ama 1. Bence 1 bile değil ama neyse, bu ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım oyunun bot bir oyuncusu gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve son oyuncumuz gelsin arkadaşlar. Aa, bakın işte sade, güzel Nesuki. Ama tabii ki de parıltılı ve benim kadar eğlenceli değilsin. Ama yine de 4 yıldızı hak ettin sen. Umarım sen bana 5 vermişsindir. <laughs> Şimdi sonuçlara bakalım arkadaşlar. Sanıyorum Ceren'i geçemeyeceğiz.
Evet, merakla bekliyorum ve tabii ki Ceren ve ben <laughs> birlikte beraberliği paylaşıyoruz. Ama bence Ceren'in kombini benden daha güzel. Sadece benimki aykırı olduğu için puan toplamış olabilirim. Güzel olmuş yine de arkadaşlar, değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi altınımızı, elmasımızı alalım. Kutudan sanıyorum elmas çıkacak. Aa, hayır, oradan da altın çıktı. Ama bakın bir elmas da verdi. Halımız da var. Puanları toplayıp artık Ceren'in yanına gidelim. Harikaydı diyor Ceren. <laughs> Bence de harikaydı. Sen de harikasın bebeğim. Kombinin çok güzel olmuş. Çok. Neyse. Bir dahakine biraz daha güzel bir şeyler yaparız. Şimdi Ceren buradan çıkıyor ve biz bir takasa gidiyoruz. Takas yerinde buluşacağız şimdi arkadaşlar. Tabii çıkmadan birbirimize kalp gönderiyoruz ve Ceren şu an ölümsüzleştirmek için bizim bir selfie'mizi çekiyor arkadaşlar. Anılarımızda da paylaşırız inşallah. Şimdi çıkalım, gidelim, bir takas yapalım. Bakalım Ceren bana neler verecek. Hadi gidelim. Evet, şimdi arkadaşlar bu hesapta Ceren'in takas hesabı diye düşünüyorum. Bakalım bana ne verecek? Benim petlerim biliyorsunuz çok yeni, çok böyle yaygın olan, birinci seviye, binek olmayan. <laughs> Ama Ceren'in petlerinde çok güzel şeyler var. Bakalım şimdi bu hesapla da bir selamlaşalım. Biraz dans ediyoruz Ceren'le. Birbirimize hünerlerimizi gösteriyoruz arkadaşlar. Siz de bizimle dans etmek istemez misiniz? İsterseniz bence bunu hep birlikte de yapabiliriz. Bir gün böyle topluca hep beraber bir oyun oynayalım. Ne dersiniz? Yorumlara yazın. Şimdi Ceren'i çok özledim. Malum 2-3 dakikadır görmüyorum. <laughs> O da beni çok özlediğini söylüyor. Sadık dost takas ederken bence bana böyle efsanevi ya da sıra dışı şeyler vereceğini düşünüyorum Ceren'in. Ve açıkçası hani çok da bilmiyorum hangisi güzel hangisi değil. Sadece o kategoriye göre işte bu yaygın bu nadir falan yazıyor ya. Oradan biliyorum ki 3-5 yıldızdan sonrası o 3, 4, 5 yıldızlı olan petler kıymetli. Bir de ayıcık istiyorum ben aslında. Yani ayıcığı herkes de görüyorum ve çok hoşuma gidiyor. Ayıcık da istiyorum. Bakalım ne verecek? Ben ona ne vereceğim? Benim birkaç tane aslında güzel pedim var. Onlardan da Ceren'e vermeyi düşünüyorum. Zaten olan 2-3 tane var. Şimdi de evet geldi isteğimiz, bakalım arkadaşlar Ceren bize ne verecek? Bir soralım bakalım ne istiyor, ne yapıyor? Kalp atalım bir Ceren'e. Ceren şu an pet seçiyor diye düşünüyorum. Bu neymiş? Okuyamadım ama ben ona bir kaktüs, iki ayaklı bir kaktüs 5. seviye. Bunu da bana bir takipçim hediye etmişti. Bendeki en iyilerinden biri bu diye düşünüyorum. Ve şu altta gördüğünüz bakın efsanevi tek boynuzlu robot. Bu da bana bir takipçimden hediye gelmişti. <laughs> Ama Ceren'e verebilirim diye düşünüyorum.
Arkadaşlar Ceren'e bakın. Bana ayıcık veriyor hem de 3 tane. Ve başka ne var? Bu özel bir şey diyor. Kesinlikle. Siyah tek boynuzlu at veriyor bana. Değil mi? Evet. Kesinlikle harika. Ben bayıldım bunlara. Bence benim için okey. Evet, adil değil ama <laughs> Ceren'in bana böyle bir jest yapacağını biliyordum. Aldıklarıma bakar mısınız? <laughs> Dans ediyor Ceren şu an ama bence ben daha çok dans edebilirim şu an. Çok mutluyum çünkü daha önce bu petlerden bende yoktu. Bir tur daha oynayalım diyor. Tamam, bana uyar. <laughs> Kesinlikle uyar çünkü takaslarda senden gelenler bende olmayan petler ve sanıyorum özel ögeler diye geçiyor. Hemen bir hatıra selfie'si alalım. Sonra takasa dönelim. Arkadaşlar ben normal böyle birilerinin yanına gidip takas edelim dediğimde bana böyle enteresan enteresan şeyler yazıyorlar ve çok iyi petler istiyorlar. Ama bende yok. Yani herkes istiyor ama verirken de herkes cimri davranıyor. Biraz Ceren gibi olun arkadaşlar. Yine bir istek attı Ceren. Bakalım bu keski takasta Ceren bana neler verecek. Ben şöyle ne verebilirim ona? Bu kalemun verebilirim. Seviye 5. Başka altlara inelim biraz bakalım. Karbar kuşum var. Şeker tek boynuzlum var. Nadir olan bir geyik verebilirim. Ceren yine oraya bir şeyler koyuyor. Şimdi bir bakacağım. <gasps> Partici Doğan, mavi kirpi. Partici Doğan bir tane daha var. Bir dakika değiştiriyor bir saniye. Hermes veriyor ve bir Voxel zombi. Ay, bunların hepsi çok güzel ama bu hiç adil olmayan bir takas olacak. <laughs> Şampiyon sensin. <laughs> Onayladı. Evet, ben de onaylayacağım çünkü benim daha güzel şeylerim yok. Ceren'in bana verdiği petlere bakar mısınız arkadaşlar? Bence bunları size de verebilir. Zaten ben takaslarında Ceren'in böyle çok fazla güzel şeyler verdiğini size hep görüyorum. Çok teşekkür ediyorum Ceren'cim. Sen de bana teşekkür etmişsin ama senin verdiklerinin yanında maalesef benimki pek de güzel değil. Evet arkadaşlar, bugün Ceren'le çok güzel bir takas yaptık. Çok güzel bir oyun oynadık. Evini de gördük. Bence şahane bir video oldu. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum yapın, nasıl olmuş, siz beğendiniz mi? Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Bye bye.